Arkadaşlar herkese selam. C# derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün döngüleri işleyeceğiz. Arkadaşlar 4 tane döngümüz var. Bunlardan ilki for. Yalnız görünümden biraz yazı tipini büyütelim. Şöyle biraz biçimden yazı tipini büyütelim. 20 yapalım mı? 20 güzel. Büyük olsun biraz. Birincisi arkadaşlar for. Arkadaşlar döngülerin mantığı, yani tekrar gerektiren durumlarda döngü kullanılır. Örneğin ben ekrana Hello World yazmak istiyorum. Hello World'ü 10 defa manuel girmek yerine for döngüsünde onu 10 defa, 1000 defa tekrarlatıp ekrana yansıtabiliyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi duruma göre hangi döngüyü kullanacağımız değişebiliyor. Bunlardan ilki for döngüsü. İkincisi ise arkadaşlar while döngüsü. Sonra do while arkadaşlar. Şöyle yapalım hatta. Onun haricinde de bir tane foreach var. Arkadaşlar foreach'i listelemede kullanılır. Foreach listeleme mantığında genellikle kullanılır. İşte dediğimiz gibi gerektiği zaman do while'i kullanacağız. İşte do while olumsuz yaparken, olumsuz değil de yani en az bir defa çalıştırılması gereken bir durum varsa onda kullanılır. Bunları arkadaşlar derslerimiz ilerledikçe göreceğiz. Öncelikle for döngüsünden başlayalım. For döngüsünün arkadaşlar 3 tane ana metodu vardır. Birincisi arkadaşlar değişken türü. İkincisi artış, yani nereye kadar artacağıdır. Üçüncüsü ise artış miktarı. Gelin böyle teoriyi bir yana bırakalım ve hemen pratiğe başlayalım. Geçelim. Hemen Visual Studio'muzu açıyoruz. Windows Forms uygulamasını açacağız. Bekliyorum. Evet, yeni bir proje oluştur diyelim. Az önce güncelledim de herhalde o yüzden biraz kasıyor. Bilgisayarım sistem özelliklerini karşılamıyor mu bilmiyorum. Buraya ne diyelim? Döngü diyelim mi? Döngü. Türkçe karakter kullanmadan döngü diyorum. Oluştur dedim. .NET Framework 4.8 kullanıyorum. Siz de ara ara güncelleyin çünkü en son sürümünü kullanmanın birçok faydası var. Formumun açılmasını bekliyorum.
Bilgisayarım sabahtan beri açıktı da keşke bir güncellesi kapatıp açsaydım. Herhalde ondan biraz ağır çalışıyor bugün. Neyse, sorun yok ama. Şöyle formumuzu biraz küçültelim. Evet. Ne yapalım? İhtiyacımız olan iki şey var. Birincisi list box, ikincisi ise buton. Hemen butonumuzu alalım. Bir tane de list box yazalım. Nerede list box'ımız? Şurada. Süper. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Hatta gelin list box'ımızı biraz büyütelim mi şöyle. Biraz da genişletelim. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar butonumun içine iki defa basıp çift tıklayıp kod ekranıma giriyorum. İki defa tıkladım ve kod alanıma geldim. Şimdi burada ben ne yazacağım? List box 1 nokta items nokta add. Items neydi? Öğeler, add ekle demek. Öğeleri ekleyelim. Ne ekleyelim? Ne yazalım? Diyelim ki merhaba dünya diyelim. Merhaba dünya dedik. Tamam. Listbox 1'e ekledik. Bir çalıştıralım. Çalışacaktır. Ama biz gene de bir çalıştıralım. Şimdi listbox 1'e merhaba dünya ekleyeceğiz. Şu an kodumun derlenmesini bekliyorum. Bilgisayarım sabahtan beri açık herhalde, o yüzden yavaş, çözemedim, bilmiyorum. Artık emekliye ayırmanın vakti geldi. Kaç defa basarsam o kadar geliyor. Bir defa geliyor ama şimdi. Peki bir defa olunca sorun yok. Ama ben 10 defa yazmak istesem de böyle mi yazacağım? 10 defa gelin yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane de orada 10. Şimdi Ctrl D'ye basıp bu arada yaptım bunu. Ctrl D'ye basarsanız aynı yazın aşağı yazacaktır. Şimdi böyle yazarsam da bir sorun olmaz. Gene list box'a ekleyecektir, yazacaktır. Ama bu 10 tane olursa gene bir sorun yok. Peki ben bundan 1 milyon tane ya da 10 milyon tane yapmak istersem de böyle şey mi yapacağım, manuel mi gireceğim? Hayır. Tabii ki de bunu yapmayacağız. Zaten algoritma mantığına aykırı bir şey böyle bir şey yaparsak. O zaman ne yapalım? Şey yapalım. Gelin bir for döngüsü oluşturalım.
Şimdi arkadaşlar for yazınca tab tab tuşuna basınca bize böyle ana yapısını, iskeletini verecektir. Ama ben elimizin alışması için tek tek yazacağım. Şimdi öncelikle integer yazacağım. Integer eşittir i diyeceğim. Eşittir değil, pardon. Integer i eşittir. Kaçtan başlasın? Sıfırdan mı başlasın, birden başlasın? Ben birden başlamasını istiyorum. Evet. Sonra arkadaşlar i küçüktür. Nereye kadar devam etsin kodumuz? Pardon. 10'a kadar devam etsin. 10'a kadar devam etsin. Şöyle noktalı virgülümüzü gene koyuyoruz. Hemen bir boşluk daha. Peki kaçar kaçar artsın? I artı artı diyorum ve tab tuşuna basıyorum. Şimdi ben buraya ne yazacağım? Az önce yazdığım yazının aynısını yazacağım. Listbox 1 nokta items nokta add diyorum. Ama ben buraya i değişkeni yazmayacağım. Ben buraya ne yazacağım? Merhaba dünya yazayım. Merhaba dünya dedim. Sonra F5'e basıp kodumun derlenmesini bekliyorum. Evet, şimdi butona basınca gördüğünüz gibi sıra sıra geldi. Böyle iki defa basınca 20 oldu, 30 oldu, 40 oldu, şöyle aşağı doğru. Gelin şunu hatta şöyle mi yapalım? 1 2 diye yazsın isterseniz. O yüzden ben buraya i yazıyorum. Artıya basıyorum. Şimdi 1 merhaba dünya, 2 merhaba dünya diyecek. Ama bu merhaba dünya ile yapışık olmaması adına ben buraya bir boşluk yapayım. Yapışmasın iki kod birbirine yapışmasın. O yüzden bir daha F5'e basıyorum. Şu an kodumun derlenmesini bekliyorum. Evet. Butona bir defa çift tıklıyorum. 1 merhaba dünya, 2 merhaba dünya. Hatta buraya nokta da nasıl ekleyebiliriz? Nokta ekleyelim mi? Şöyle. Nasıl yapalım şunu? Şöyle. Çift tırnak oluşturalım. Nokta diyelim. Ve artı mı diyelim? Artı diyelim. Evet. Zaten bunu anlatmıştım önceki derslerimizde. Kodları yan yana yazarken artı ile birleştiriyoruz. Evet, şimdi bir daha çalıştıralım.
Arkadaşlar, dediğim gibi for döngüsünün mantığı böyle. Sıra sıra böyle gidiyor gördüğünüz gibi. 10 tane geldi, 10 tane geldi. Sıra sıra 10 tane gidiyor. Şimdi 10'a kadar gidiyor. Şimdi bunu değiştirelim. Nasıl yapalım? Sadece i yazarsak, yani i değişkenini yazarsak bu sefer de sadece 10'a kadar gidecek. Aslında 10'a kadar gitmiyor. 10 dahil değil. Ben buraya eşittir koyarsam 10 dahil oluyor. Ama eşittir koymadığım için 10 dahil değil. Şimdi buraya kadar bir sorun yok. Peki biz bunu ne yapalım? I artı eşittir 1 yapalım. Burada bir değişiklik yaptım mı ben sizce? Hayır, yapmadım. Burada gene birer birer arttırıyorum. Yani i artı artı ile i artı eşittir 1 aynı şey aslında. Ben buraya 2 yazarsam bu sefer ikişer ikişer arttıracağım. 3 yazarsam üçer üçer arttıracağım. Şimdi 10'a kadar ikişer ikişer arttıracak bana rakamları. Şöyle gördüğünüz gibi. İkişer ikişer arttırdım. Evet arkadaşlar, for döngüsü bu kadar. Bir sonraki döngümüz while döngüsü sanırım. While'dan devam ederiz. Evet, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Yarın farklı bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.